Ben niye bu kadar kara görünüyorum? Neyse. Selam. Terlemek için hiçbir şey yapmayacağınız günlerden. Hepinize merhaba. Ben Bilgehan. Bu videoda şöyle görmüş olduğunuz gibi Arby's'ten çeşitli burgerlerim, kızartmalarım vesaire var. Bunları yiyeceğiz. Yan tarafta bir tane Sprite'ım var. Bunu içeceğiz. Şuraya bir çeki düzen verelim. Ardından videoya başlayalım. Evet, buz gibi Sprite'ımızı da doldurduk. Şöyle. Bunlardan bir tanesi tavuklu, bir tanesi etli. Hatta şöyle göstereyim. Diğeri de tavuklu. Dilerseniz artık başlayalım. Yoksa birazdan ben buharlaşacağım. Öyle, şimdiden afiyet olsun. İlk etliyle başlayayım. Gerçekten güzel. Hava çok sıcak. Buz gibi çok iyi gidiyor.
Ürünlerin boyutu sanki her geçen gün birazcık daha küçülüyor gibi. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor yoksa siz de bunu fark ettiniz mi? Sanki fiyatları artırmıyorlar da aslında fiyatları da artırıyorlar. Ürünleri böyle yavaş yavaş küçültüyorlar gibi. Bilmiyorum. Bu arada tırtıklı patates diğerlerinden daha lezzetli oluyor gibi gözlemledim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Belirtmek isterseniz aklınızda bulunsun. Bu arada klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Zaten bunların farkındasınız. Biz yine de bir hatırlatma yapmış olalım. Devam edelim.
Uzun zamandır köpek sesi gelmiyordu videolara. Gelmiş oldu. Bu arada bu sene ayrı bir sıcak gibi ya, bilmiyorum. Belki de bana öyle geliyordur ama kimle konuşursam konuşayım, bu sene ayrı bir sıcak diyorlar. Gerçekten bayağı sıcak. Beynimizi de etkileyebiliyor bu sıcak. Salaklaşıyoruz biraz daha. Soslar gerçekten acıymış bu arada.
Bayağı aç olmalıyım ki hızlı bir şekilde yemeğe saldırdım diyebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu videoluk bu kadar. O zaman bir sonraki videoya, videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ben de gideyim bir duş alayım artık. Hadi bay bay.